Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy nokta com Erdal Sağlam Mesele Ekonomi videosunu özetledi. yirmi iki Mart iki bin yirmi beş videosunu özetledi. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş. Siyasi ve yargı krizi, bu durumun ekonomiyi olumsuz etkilediği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi düzeliyor derken attığı adımlarla durumu daha da kötüleştirdiği yönünde bir algı oluştuğu ifade ediliyor. Rezervlerdeki erime, son üç gün içerisinde rezervlerde yaklaşık yirmi beş milyar dolarlık ciddi bir erime yaşandığı, bunun iç siyasi kriz ve yapısal sorunlardan kaynaklandığı vurgulanıyor. Mevcut ekonomi yönetiminin süreci kötü yönettiği belirtiliyor. Döviz kuru, dolar kuru otuz sekiz Türk lirasına geldiğinde alımların başladığı, Merkez Bankası'nın bu seviyeyi savunduğu, ancak dövize yönelik talepte psikolojik bir büyünün bozulduğu ifade ediliyor. Mehmet Şimşek'in ekonomi programı, programın devam edeceğine dair resmi tereddüt olmasa da, kontrolün artık Mehmet Şimşek'in elinde olmadığı ve iki yıllık kazanımların kaybedildiği belirtiliyor. Ekrem İmamoğlu olayı, bu olayın siyasi amaçlı bir hamle olduğu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bütün tuşlara birden bastığı, bu durumun A K Parti içinde de tedirginliğe neden olduğu ifade ediliyor. Durgunluk ve işsizlik, yaşanan siyasi krizin faturasının ekonomik durgunluk ve artan işsizlik olarak vatandaşa yansıyacağı öngörülüyor. Merkez Bankası müdahaleleri, Merkez Bankası'nın kamu bankaları aracılığıyla dövize müdahale ettiği ancak hazırlıksız yakalandığı ve bu müdahalelerin yetersiz kaldığı belirtiliyor. Faiz artırımı, fiili olarak faiz artırımı yapılsa da bunun piyasayı tatmin etmediği ve döviz hareketlerini durduramadığı vurgulanıyor. Nisan ayında faiz indiriminin artık imkansız olduğu, hatta faiz artırımı eleştirilerinin başlayabileceği ifade ediliyor. Enflasyon, Mart ayında enflasyonun yüksek çıkması bekleniyor. Bu durumun faiz kararlarını etkilemesi muhtemel görülüyor. Kredi crunch, kredi daralması, batık kredilerin artması ve bankaların kredi vermekte çekimser davranması nedeniyle kredi daralması sürecine girilebileceği belirtiliyor. Toplumsal tepkiler, ekonomik zorluklar ve siyasi müdahaleler sonucu toplumsal tepkilerin büyüdüğü, bu tepkilerin özellikle demokrasi ve hukuk taleplerini kapsadığı ifade ediliyor. Eski politikalara geri dönüş ihtimali, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomideki sert etkiye uzun süre sessiz kalmayacağı ve politika değişikliğine gitme ihtimalinin bulunduğu belirtiliyor. Merkez iktisatçılar ve medya desteği, Ekrem İmamoğlu olayının ardından merkez iktisatçıların ve medyanın Mehmet Şimşek'e verdiği desteğin azalacağı veya kaybolacağı öngörülüyor. Yabancı yatırımcıların tedirginliği, yabancı yatırımcıların Türkiye'nin yeni bir yol ayrımına girdiğini düşündüğü ve bu nedenle tedirgin olduğu belirtiliyor.